Bir cemaatte tanıdıklarımla sohbet ederken şöyle bir şey söylendi. Hazreti Peygamber bazen ikindi ve yatsının sünnetini terk etmiştir. Dolayısıyla sünnet amaçlı ikindi ve yatsının sünneti terk edebilirsin. Anladınız mı bunu? Bu anlayış yanlıştır. Evet, Efendimiz yatsı namazının sünnetini zaman zaman kılmamıştır. Bu doğru. Öğle namazının ilk sünnetinde çok kıldığına dair bize bilgi yok. Ama bununla ilgili teşvik hadisleri var. Yani prensip genelde şudur. Efendimiz bir namazı bir kere bile kılsa veyahut da o namaza teşvik etse doğru olan nedir? O namazı bir insan ne kadar çok kılarsa o kadar çok sevap alır. Hiç terk etmezse hiç terk etmeyecek kadar sevap alır. Yani Efendimiz madem ki bazen kılmamıştır, biz de bazen kılmayalım, o da sünnettir, anlayışı yanlıştır. Teşvik etti. Ne kadar çok yaparsak o kadar çok ecir alırız. Yapamadın, hayır, ecir almazsın ama bu mekruh da değildir. Doğru, dolayısıyla yani içerisinde ben namazı kılamadım diye bir ukde de oluşmamalıdır. Anlaşıldı?